Hoş geldiniz YouTube ailem, canım takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyidirsiniz inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Beni soracak olursanız arkadaşlar, daha önce e, safra kesesinden atak geçirmiştim arkadaşlar. Onkolojiye başvurmuştum. E, bütün e, testlerim yapıldı. E, testlerim doktorun masasına gitti. E, ameliyat günü söylenecekti arkadaşlar. Benim e, ciğerlerde biraz sıkıntılar çıktı. E, sigara kullandığım için e, yaz sonuna e, bırak, yaz sonuna gel demişti. Ameliyat etmiyorum demişti. Onkolojide Emine Hocam. E, ben de bunun üzerine e, daha sonra Etlik Hastanesi'ne biliyorsunuz başvurmuştum. Ora ameliyat ederiz demişti. Bütün e, Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. E, bütün testleri tekrardan orası yaptırdı arkadaşlar. E, gün beklemeye başladık. İşte bir ara gittim. Ne oldu ameliyat günüm diye bana söylediler. Abla üç ay içinde aranmazsan gel dediler. Ee, beklemeye başladım. Herhalde dedim olmayacağım dedim. Bu aralarda safra kesemden iyiyim ama kendimi sürekli e, kontrol ediyorum tabii ki. Yani yasak şeyler fazla yememeye çalışıyorum. E, yiyorum, biraz pehrizi bozdum arkadaşlar. Yemeye de başladım. Bir rahatsızlık hissetmiyorum. Tabii ki dediğim gibi koruduğum için arkadaşlar. Karanlık mı çıkıyorum? Şey, hava bugün bulutlu biraz arkadaşlar. Yağmur yağıyor şu anda. Evet, dün arandım arkadaşlar. Cuma günü. Nazan'ım ameliyat oldun mu dediler. Olmadım dedim. Ee, pazartesi seni ameliyat edeceğiz dediler. Ee, ne zaman geleyim hocam dedim. En geç pazar günü akşam yatışım olacak arkadaşlar. Pazartesi günü de ameliyat olacağım. Ee, bu videoyu niye çekiyorum? Sizlerle duygulandım biraz.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Videolarımı izlediniz, yorumlar yaptınız. Çok teşekkür ederim. Beni mutlu ettiniz. Ee, inşallah bundan sonra da tabii ki ameliyatım iyi geçerse, ayıkabilirsem, e, korkum fazla korkmuyorum ama ayıkamazsam diye tabii ki biraz şeyler var. İnşallah olurum, bilmiyorum. Ee, eğer o ayıkamazsam bu videoyu, bu kanalımı bilmiyorum. Kızım mı işletir, oğlum mu işletir, yoksa kapatırlar mı bilmiyorum. Ee, ayıkır gelirsem yine sizlerle beraber konuşa konuşa, yemekler yapa yapa, dikişler dike dike yine görüşeceğiz arkadaşlar inşallah. Ee, bana dua edin. Hayırlısı diyorum arkadaşlar. Haklarınızı helal edin. Hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Benim kanalımda kalın. Ben sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Tanısam da tanımasam da e, ben herkesi çok seviyorum arkadaşlar. İnsanları, hayvanları, kedileri, köpekleri. E, hayatım boyunca kimsenin kalbini kırmamaya çalıştım. Kırmadım da Allah'a şükür, bilmiyorum. Bilmeyerek kırdıysam haklarını helal etsinler. Sizler de hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ee, bu videoyu izlediğinizde ben hastanede olacağım arkadaşlar. Pazartesi de e, ameliyat olacağım inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.